Şimdi değil ki Ofli mi de uyanık, Kayserili mi? Kayserili uyanıktır da ama Ofli daha ondan uyanıktır. Ofli Kayseri'den bir at almaya gitti. Atı aldı geldi Of'a, at topallay. Dediler la Ofli kaça aldın bu atı? Di elli liraya. Di ki elli liraya aldın hani Kayserili seni kandırdı ama at topallay. Di yok, ayağına çivi var, çekersem düzelecek. Kitile Kayserili, la Kayserili Ofli seni kandırdı. Sağlam atı elli liraya nasıl verirsin ha? Di ben Ofli'nin ayağına bakacağını biliyorum. Çiviyi ben çaktım. At çekse de çiviyi toparlayacak. Doğuştan tobaldır at. Geldiler Ofli'ye. Ofli maalesef seni Kayserili kandırdı. Çiviyi çeksen de at toparlayacak. Ofli bir kalktı ya. Vay ağzına ekmek koyduğumun Kayserilisi değil. Sahte para vermeseydim esetten kandırıyordu beni. Evet, Ofli Ali kimdir? Ofli Ali bin dokuz yüz altmış yılında anasının karnından ebe olmadığı için fırlama doğan bir çocuktur. Anası ağlayan çocuk diye görmüş ama o gülerken doğduğu için bir canavar doğurdum diye ormana komar yapraklarının üzerine bıraktı. Sonradan doktorların hiçbir zararı olmadığına dair rapor aldı ve beni anam eve geri çağırdı. O gülüş bu yaşıma kadar devam etti. Anam diyor ki öyle fikri anlatıyorsun ama cehenneme yanacaksın. Dedim ana, insanları güldürmenin ne kadar sevap olduğunu biliyor musun? O gülmeye sizleri de ortak etmek istiyorum.